Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu güzel birlikte arkadaşlar üç dört ay önce atmış olduğum bir güvercinler için karton yapmıştım. Kartondan kümes yapmıştım, onlara bakacaktım güvercin. E, ondan sonra bakmadım ben ama içine e, bazı arkadaşlarımız vardı, soruyordu ne oldu ne oldu. E, bunu da onun videosu için video olsun. Ne oldu arkadaşlar, şimdi size ne olduğunu göstereceğim. Zaten şu anda açıktan görünüyor zaten kartonun içi. Ben bakacaktım güvercin. Sonradan e, vazgeçtim güvercin bakmak için. Ondan sonra burayı bıraktım. Ve ondan sonra biraz içime karton lazımdı bana. Karton lazımdı. Ben de kartonu bulamadım evde ve dışarı çıktım. O sırada sokak yasağı vardı. E dışarıda karton bulamayınca dedim şunu alayım dedim bari. Gideyim onu kullanayım. Bayağı da büyüktü. Sonra geldim buraya baktım ki e, içine kedi yavrulamış arkadaşlar. Normalde bakmayacaktım güvercin ama e, bu da onun sebebi oldu. Bir şey oldu, korktum. Durdum. Ha. Dedim ki şu an göstereyim arkadaşlar. Ben buna yemek falan veriyorum. Ağza süt falan da veriyorum. Şimdi fazla içine giremeyeceğim. Ne de olsa sonuçta annesi şu an beni. Annesi içeride, annesi içeride olmasa yine yavruları gösterirdim ama. Şimdi annesi içeride olduğu için fazla yaklaşamayacağım. Yoksa beni iyi bir benzetir burada. Gel. Gördüğünüz gibi görüyorsunuz zaten fazla yaklaşamayacağım. Şu an korkuyorum ondan çünkü. Gördüğünüz gibi fazla yaklaşmayayım şimdi, korkuyorum böyle dediğim gibi. Şimdi belli olmaz ne yapacağım. Şimdi size biraz göstermeye çalışacağım yavruları. Gördüğünüz gibi yavrular burada. Annesi çok fena bakıyor, korkuyorum. Ee, altı yedi tane yavru var arkadaşlar. Ee, dediğim gibi burada şu an yavrular gördüğünüz gibi burada. Ee, bunların e, eğer bana alışırlarsa, yani insandan kaçmazlarsa, benden kaçmazlarsa e, size ücretsiz bir şekilde sahiplendiririm. Tabi bana alışırlarsa. Alışmazlarsa yapacak bir şey yok. En azından alışırlarsa en azından bakabilecek birine gitsin ki daha iyi olur. Annesi şimdi içeride olmasa da gösterirdim ama annesi burada, şimdi yapacak bir şey yok. Size ben bir göstermeye çalışacağım çünkü e, hafiften kartona dokunsam bile bana saldıracak. Ben yine hafiften göstermeye çalışayım. Sip, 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 sip. Gel sip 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 sip. Gördüğünüz gibi hani yavruları gösteremiyorum nedense ama yani şimdi size göstereyim, daha iyi görüyorsunuz. Annesi keşke içeride olmasaydı. Çok fena bakıyor şimdi bana saldırsa. Allah'ım meftayız. Hani elimde iki tane telefon var. İkisi de düşer yere. Gel sip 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 sip. Buraya da yemek bırakmıştım. Onları yemiş. Kılçık tavuk falan bırakmıştım buraya. Göstereyim. Kaç tane yavru var? altı tane yavru var galiba. altı yedi tane yavrusu var burada. Hepsinin gözleri açılmış. Tahminen neden, ne zaman çıktığını tahmin edemiyorum ama yani burası bayağı güzeldi. İçine talaş falan da koymuştum. Neyse. Güvercinler için yapmış olduğumuz yer başka bir yer olmuş. Neyse, en azından sabah işlemiş olduk. Göstermeye çalışayım arkadaşlar. Biraz sessiz olacağım, göstermeye çalışacağım. Yavruları görüyorsunuz, gözleri açılmış.
Görüyorsunuz zaten şöyle. Amacım yaklaşmak ama yaklaşamıyorum şu an çünkü önündeki kartonu hafiften bir dokunsam yani saldıracak bana büyük ihtimal. Gel sip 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 gel. Gel sip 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 sip. Telefonu sabitledim, düşermişler şimdi. Heh. Hayvan bile elimde iki tane flash olduğu için hayvan çok şey bakıyor. Göstermeye çalışayım. Fazla yaklaşamıyorum dediğim gibi arkadaşlar, çünkü gözleri, bildiğiniz gibi bunların gözlerinin göz bebekleri çok ince oldu mu saldırıya geçecek. Gel sip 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 gel gel. Size gösterebildiğim kadar göstereyim arkadaşlar ben. Dediğim gibi eğer bana alışırsa yavrular size ücretsiz bir şekilde sahiplendiririm bakabilecek kişileri Trabzon içi için. Dışarıya veremem tabii ki de. Böyle güzel burası bunlar için güzel yuva oldu. Bakalım, bakabildiğim kadar bakıyorum ben de. Biraz daha yaklaşmaya çalışacağım. Fazla dokunmuyor şimdi. Emin olun arkadaşlar, siz de olsanız siz de giremezsiniz dibine. Şimdi yani bu bana öldürürsüne kadar saldırır. Şu an ön tarafına dokunsam yani o kartonu oradan açabilsem size daha net gösterebilirim ama dediğim gibi gösteremiyorum. Gel sip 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 sip. Gösterebildiğim kadar göstereyim arkadaşlar ben size yavruları. Yine annesi olmasa elime alırdım ama. Tamam tamam boşver. Fazla yaklaşmayalım arkadaşlar. Yemek verdik ama yine de bize saldırır bu. Ve son kez de göstereyim arkadaşlar. Videoyu da burada bitirelim. Değil mi arkadaşlar? Burada böyle kediler yavrulamış oldu. Yani güvercin bakamayacağız. Zaten bakmayacaktım ama. Ama aklımda geçiyordu. Sonra bakmamaya vazgeçtim. Burada bakamam dedim. Dediğim gibi bu da bu videonun, bu şeyin şey olsun arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Bir sonraki görüşmek üzere. Dediğim gibi eğer kuş ya kuşlar diyorum. Yani arkadaşlar her şeyi kuş diyorum bundan sonra. Dediğim gibi kediler bana alışırsa size ücretsiz bir şekilde sahiplendireceğim. Gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar, bir sonraki görüşmek üzere. Bay bay.